Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı tarafından askeri haberleşme ihtiyacının karşılanması amacıyla 1975 yılında kurulan Ankara merkezli savunma sanayi şirketi ASELSAN'ın temellerinin yıllar önce Sakaryalılar tarafından toplanılan paralarla atıldığı öğrenildi. 1971 yılında başlayan süreci 90 yaşındaki Sakarya Ziraat Odası'nın eski başkanı Aydemir Horozlu anlattı.
1971 yılında Vali Mustafa Uygur'la Recep Ergun Paşa vilayete çağırdılar. Adam yekten bana şu soruyu sordu. En büyük ordu Kara Kuvvetleri Vakfı yok. Bize dedi Kara Kuvvetleri gene kumandanından emir geldi dedi. 125 bin lira para toplayacaksınız. Kara Kuvvetleri Vakfı'nı kuracaksınız. Bize gelen emir bu dedi. Siz dedim bana Kenan Maraşoğlu Ticaret Odası'ndan, Nazmi Can da dedim Şoförler Derneği Başkanı. Bu ikisini bana verin, gerisine karışmayın dedi. Sonra bir gün ticaret odasına üçümüzü çağırdılar. Paşa'yı da çağırdılar. Vali Bey bizi paşaya teslim etti. Gittik yıkılmayan ordu evine. Orada çorbamızı içtik. Dedik ki paşaya, siz bizden bu kadar rakam istiyorsunuz, nasıl toplayacağız diye söylüyorsunuz. Biz şimdi size anlatacağız. Siz bunları yapın, gerisine karışmayın dedik. Ne yapacağım dedi. Şu karşı gördüğünüz sinemanın önüne bir koca Türk bayrağı. Bando müzika. Anlaşıldı mı? Bir de dedim siz paşa elbisesi giyeceksiniz. Kırmızılar bundan akılacak. Bir de kılıç tutacaksınız. Gerisine karışmayın. Aynını yaptı Recep Paşa. Allah rahmet eylesin. Saat tam 12. Sabiha Hanım ilkokulu açıldı. Talebeler geliyor. Bir kız çocuğu 5. sınıfta. Çektim kenara. Evladım hiç harçlığın var mı? Yok amca. Şu 50 kuruşu al. Bak buradan gideceksin sinemanın ta sonuna kadar. Oraya çıkacaksın. Askerler için para toplanıyormuş diyeceksin ve benim annemden harçlığından kalan 50 kuruşu veriyorum diyeceksin. O onu yaptı. Bir de Kuzi diye bir çöpçümüz vardı bizim belediyede. Çok güzel konuşurdu. Ona da bir iki buçuk. Kuzi de aynısını yaptı. Baktım paşa işaret ediyor. Gittik aldık mikrofonu elimize. Benim kendime göre biraz daha hatipliğim vardır ya. Heyecanlıyım ben. Milleti galeyana getirdik. Paşa dedi ki yeter. Daha ben o bana bunu demeden oradan bir vatandaş nasıl bağırdı. Aydemir dedi, Aydemir. Benden 50 bin lira dedi. Baktım Nurettin Tepe. Benim çiftçim yani.
Şimdiki Tuncer Tepe'nin babası. Allah rahmet eylesin. O 50 bin lira deyince millet ellerini cebine koydu. 5 lira, 10 lira, 5 lira, 10 lira, 100 lira derken 751 bin lira para topladık. Gittik şeker fabrikasına. Yavuz Bey'e dedim ki fabrika müdürüne, ne kadar pancar ekildi bu sene? 110 bin dönüm. Vur dönüm 1,5 lira dönümüne. 1 milyon 751 bin lira. Parasını ödemeyen olursa ben ödeyeceğim. Getir bir kağıt imzalayayım. Sen çeki ver dedim. Kağıda imza attık, çeki aldık. Doğru, tümen yakın. <laughs> Paşanın yanına. Rakamı söyleyince Recep Paşa Allah'ım ne yapacağını bilmiyor. 2 milyon 751 bin lira oldu toplam para. Neyse kalktık gittik. Sefer abi, ben, bir de şeker fabrikası ziraat müdürü. Bolu'da bir camide ikindi namazı kıldık. Allah nasip etti mi ediyor. Bir hayırlı iş bize bir başka hayırlı iş doğurdu. O camiyi beğendik. Aynısını da şeker fabrikasının önündeki yere pancar çiftçilerinden küspe parasını bir 10 kağıt koydum. O camiyi de yaptırdık. Şeker Camii pancar çiftçisinindir. Ondan sonra kalktık gittik Eşref Akıncı Paşa'ya. Kara Kuvvetleri Kumandanı. Anlattık. Dedik böyle böyle. Kara Kuvvetleri Vakfı'nı da kurduk. 125 bin lira paramızı da topladık. Size geldik dedim. Çıkardık 2 milyon 751 bin liralık çeki paşanın önüne koyduk. Paşa bana bir sarıldı. Bırakmıyor. Ondan sonra aldı beni şöyle bir cam kenarına götürdü. Şuradan bir bak dedi şu arsaya. Baktım koca bir arsa. Bu arsa dedi Aselsan'ın. Yok dedi, temel atamıyoruz. Sakın unutma dedi. Aselsan'ın temel parası Sakaryalı'nın. Bakın hala ağlayacak gibi oldum. Bu şeref Aselsan öyle bir Aselsan oldu ki bugün dünyada kendi branşında en önde gelen firmalardan biri oldu. Şimdi iftihar mı edelim? Ağlayalım mı? Sevinelim mi? Ama bunu Aydemir Horozlu bilmiş, Sakaryalı bilmemiş, ne kıymeti var? Bütün Sakaryalı sevinsin. Çünkü Aselsan bizimdir.